Herkese yeniden merhaba. Bugün kimya laboratuvarında uyulması gereken iş sağlığı, güvenliği kurallarına bakacağız. Ee, başlayalım öyleyse. Şimdi e, ilk olarak sağlığı, güvenliği kurallarına bir bakalım. Devam edelim onunla. Şimdi demiş ki önlük giymeden laboratuvarda çalışmamalı. Tabii ki okul önlüğü değil, laboratuvar önlüğü. Burada elimden geldiği kadar çizmeye çalıştım. Yani tam olmadıysa kusura bakmayın. Laboratuvar önlüğü giymeden laboratuvarda çalışmamalı. Evet. Gözler için koruma gözlüğü giy, takılmalı, giyilmeli. Evet. E, laboratuvardan çıkınca eller mutlaka yıkanmalı. E, çünkü elimizi gözümüze götürüyoruz, ağzımıza götürüyoruz. Orada herhangi bir, e, bir madde elimize bulaşmışsa eğer gözümüzde, göz, bu gözümüzü kaybetmeye kadar gidebilir arkadaşlar. O yüzden ellerimiz temizce yıkanmalıdır. Laboratuvarda <laughs> bir an konuşamadım. Laboratuvarda hiçbir şekilde yiyecek, içecek tüketilmemeli. Hiçbir şekilde bunları tüketmiyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız? Oyun oynanmamalı, şaka yapılmamalı. Arkadaşınızla oyun oynamayın laboratuvarda, şaka yapmayın. Ee, çok sessiz, böyle sakin bir şekilde durun laboratuvarda. Kimya, kimyasal maddelere dokunmayın kesinlikle. Tadına bakmayın, çıplak elle dokunmayın. Elinizi tahriş edebilir. Yani kimyasal maddelerin tadına mı bakılır arkadaşlar? Tadına bakmayın, dokunmayın. Katı veya sıvı atıklar lavaboya dökülmemeli. Evet. Bunu da yapmanızı öneririm arkadaşlar. Bunlara uymamız gerekiyor laboratuvar ortamında çalışıyorsak eğer. Geçiyorum. Gelelim sağlık ve güvenlik uyarılarına, işaretlerine. Arkadaşlar bunları da elimden geldiği kadar çizmeye çalıştım. İlk olarak yanıcı madde. Şimdi bunu, bu işareti görürseniz deyin ki yanıcıdır. Yanıcı diyoruz arkadaşlar. Bu yanıcı ve parlayıcıdır. Vücut ile temas ettirilmemelidir. Adı üstünde yani sizi yakar. Ee, arkadaşlar ateş, kıvılcım, ısıdan uzak tutulmalıdır bunlar. Gelelim yakıcı. Yanıcı ile yakıcıyı nasıl ayırt edeceğiz? Burada sadece ateş var. Burada önünde top gibi bir şey var. Hani bunu bir nesne olarak düşünün ve yanıyor olarak düşünün. Yakıcıdır. Havasız ortamda bile alev alıyor bu. Ateşten, kıvılcımdan, ısıtak, ısıdan utak, bugün ne oluyor ya bana? Isıdan uzak tutulmalıdır. Ee, uygun mesafede durulmalıdır yanıcı maddeye karşı. Koruyucu giysi giyilmelidir bunun yanında. Korozif arkadaşlar. Korozif, burada bir el çizdim, çizmeye çalıştım daha doğrusu ve bir nesne çizmeye çalıştım. Ee, canlı dokuyu tahrip eder ya da demiri aşındıran maddelerdir. Ee, dokumuzu tahrip ediyor, demiri aşındırıyor bu maddeler. Bu demirdir herhalde. Bu da el doku. Ee, arkadaşlar e, paslandırıyor demiri. Deriye, göze hasar veriyor. E, gözleri ve deriyi korumak için arkadaşlar özel önlemler almamız gerekiyor tabii ki de. Koruyucu giysi giyilmeli. E, Arkadaşlar gözlük takılmalı mesela. Bunun yanında arkadaşlar bunun buharı solunmamalı. E, solunum yoluyla alınmamalıdır arkadaşlar. Gelelim patlayıcı maddeye. Burada zaten patlamış. Ateşten, kıvılcımdan, ısıdan uzak tutulmalıdır kesinlikle. Ee, çarpma ve sürtünmeye maruz kaldığında patlıyor arkadaşlar bu. Ee, ateşten, kıvılcımdan dediğim gibi ısıdan uzak tutulmalıdır. Uygun mesafede durulmalı ve koruyucu elbise giyilmelidir bunda. Tahriş edici. Adı üstünde tahriş ediyor. Derimizi, gözümüzü hasar veriyor. Tahriş edebiliyor arkadaşlar. Bunun da buharı solunmamalıdır. Vücutla temas ettirilmemelidir. Gözleri, deriyi kolun, e, korumak için özel elbiseler, e, gözlükler giyilmelidir diyorum. Gelelim zehirliye. Buna diğer adı toksiktir. Toksiği görürseniz bu nedir demeyin. Ee, sorularda falan da görürseniz toksik nedir demeyin. Zehirli maddedir. Ağzı, deri ve solunum yoluyla zehirlenme ve ölümlere yol açıyor arkadaşlar. Ağız, deri, solunum yoluyla zehirlenebilirsiniz. Zaten adı üstünde zehirli bir madde. Ee, ölümlere yol açabiliyor bu. Göze ve cilde temas ettirilmemeli kesinlikle. Kanser riski taşıyor. Genetik bozukluğa da neden olabiliyor. Sanki adam kansere uğramış gibi. Kafatası yanıyor ya. <laughs> Radyoaktif. Gelelim radyoaktife. Ee, bu radyoaktif dediğimiz şey çevreye yayıldı, e, pardon arkadaşlar, görünmez ışınlar yayıyor bu. Canlı dokulara temas ettiğinde e, genelde arkadaşlar telafisi mümkün olmayan tahribatlar yapıyor. E, ciddi yanıklar oluşturuyor. Canlılarda fiziksel olsun, kimyasal olsun, biyolojik olsun böyle değişimlere neden olabiliyor. Gelelim son olarak çevreye zararlı. Ee, şurada bir ağaç var. Bu da bir balık herhalde burada ne olmuşsa. Çevreye yayıldığında arkadaşlar doğadaki canlılara, toprağa, suya zarar veriyor. Adı üstünde çevreye zararlı. Canlıların çevrenin doğrudan veya dolaylı yollardan bozulmasına da neden oluyor. Gelelim bazı kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevre için önemine. Bazı kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevre için önemi varken bazılarının da üzerinde zararı vardır. Öncelikle öneminden bahsedeceğim. Sodyum, potasyum, demir, kalsiyum, magnezyum, su. Şunlar şuraya kadar bir önceki dersten elementti. Şu da bileşikti değil mi? Sodyum, potasyum, demir, kalsiyum, magnezyum ve e, su arkadaşlar. Bunlar e, insan sağlığı ve çevre için önemlidir. Sodyumun nasıl bir e, önemi var? Mesela insan sağlığında insanlar e, mesela solunum ihtiyacını sodyum, yani yemek tuzu olarak biliniyor sodyum klorür. Vücuttaki su dengesinin korunmasında, besinlerin hücre e, su denge besinlerin arkadaşlar hücre duvarından geçişinde, kas ve sinir fonksiyonlarının çalışmasında sodyum önemli bir rol oynuyor. Çevre için önemi nedir derseniz, toprakta az miktarda bulunursa eğer bu sodyum bitkiler için zararlı bir etki yapmıyor. E, fakat bazı bitkiler e, için sodyum potasyumun görevini de üstleniyor.
Bitki besin maddesi sayılıyor. Bitki bunun besin maddesi sayılmaktadır arkadaşlar. Toprakta, suda iyon dengesinin sağlanmasında önemli rol oynuyor yani. Diyorum arkadaşlar. Potasyum, potasyum da vücuttaki su dengesinin sağlanmasına yardımcı oluyor insanlar için. Bitkiler için azottan sonra en önemli kimyasal maddelerdir bitki için. Bitkinin su dengesini sağlıyor, kuraklığa karşı dayanma gücünü arttırıyor bitkinin. Ee, arkadaşlar böylelikle. Gelelim demire. E, demirin ne gibi yararı olabilir? İnsan vücudunda arkadaşlar demir denince hemen aklımıza hemoglobin gelmeli. Çünkü hemoglobinde olmak üzere iç iç dokuda dağılmış olarak bulunuyor demir. Hmm. Ka- e, peki demirin çevre için önemi nedir? Bitkilerin gelişmesi için toprakta bulunması gereken önemli kimyasal maddelerden biridir demir. Gelelim kalsiyuma. Kalsiyum vücut e, insan için söylüyorum. Vücutta bulunan kalsiyumun çok büyük bir kısmı kemik dokusunda, çok az kısmı da hücre dışı sıvıda bulunuyor. Yani kalsiyum kemiklerimizin güçlenmesine yardımcı oluyor. Ee, çevre için önemli ise kalsiyumun tarım arazilerin sulama sularında, toprağın yapısında, geçirgenliğinde önemli rolü vardır ee, arkadaşlar kalsiyumun. Magnezyumun e, insan için önemi vücutta bulunan kemik ve dişlerin yapısında yer alıyor magnezyum. Çevre için önemi ise yeşil yapraklı bitkilerde fotosentez olayında rol oynuyor arkadaşlar. Rol oynayan klorofilin yapısında bulunuyor daha doğrusu. Son olarak suyu anlatayım size. Su da canlı organizmalarda hayati öneme sahiptir. Bütün biyolojik faaliyetlerin yerine getirilmesi su önemlidir. Su olmazsa zaten hayatta olmaz diyoruz. Çevre için önemli, su çok çok önemlidir. Topraktaki bitkiler için gerekli işte. Yani çevre için önemlidir yani bilirsiniz siz. Şimdi gelelim bazı kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevre üzerindeki zararlarına. Örneğin cıva, H G, kurşun, P B, işte karbondioksit, K O iki. En iyisi ben anlatayım, anlatırken de yanlarına yazarım. Şimdi cıva insan sağlığı üzerindeki zararlı etkileri hava, e, su, besin yoluyla arkadaşlar kolayca vücuda alınabiliyor bu. Zehirleyici özelliği vardır. Zaten bunu deyince hepiniz anlamışsınızdır insan üzerindeki zararını. Çevre üzerindeki zarar nedir pe- peki? Metalik halde bulaşarak arkadaşlar havayı kirletiyor. Cıva dediğimiz. Kurşun, kurşun e, buhar ve tozları akciğerden kolayca emilebiliyor. Bu doğrudan dolaşıma girer. Emilimi kronik zehirlenmeye neden oluyor ve ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor insan üzerinde etkisinde. Çevre üzerinde etkisi ise arkadaşlar benzinin yanması sonucunda parçalanan organik kurşun bileşikleri havaya yayılarak çevreyi kirletiyor.
Karbondioksit ise insan için zararı. Zehirli olmuyor, zehirli değildir ancak havada çok az oranda bulunmasına rağmen miktarı ve değişkenliği nedeniyle insan sağlığı için hayati öneme sahip bir gazdır arkadaşlar. Hayati diyorum yani. Çevre üzerindeki zararlı etkileri doğrudan havayı kirletme özelliğinden daha çok çevreye olan etkisi önemlidir yani. Özellikle fosil yakıtların tam yanması sonucunda atmosferde, atmosferdeki miktarı artıyor. Güneşten gelen ışıkların bir kısmını tutuyor arkadaşlar. Atmosferde sera etkisi yaratıyor. Yani dolayısıyla küresel ısınmaya neden oluyor karbondioksit. Şimdi geçelim azot diokside. Azot dioksit dediğimiz şey arkadaşlar ise e, N O iki ile gösteriliyor şöyle. Numarası iki ile. <laughs> Pardon, bu biraz aşağıda yazılacaktı ama. Azot dioksit ise arkadaşlar insan sağlığı üzerindeki e, zararlı etkileri özellikle çocukların soluması durumunda akciğerlerin fonksiyonel büyümesini azaltıyor. Çevre üzerindeki zararlı etkisi ise endüstriyel alanda ve nüfusun yoğun olduğu şehirlerde fotokimyasal tepkimeleri gerçekleşmesine neden oluyor arkadaşlar. Gelelim kükürt diokside. Bu da şöyle gösteriliyor. Ee, insan üzerindeki zararlı etkisi kirli havası solunduğunda gözleri tahriş ediyor. Ay gözler. Gözlerde ağrı ve şişmeye neden oluyor. Burun, e, geniz ve boğazdaki nemle tepkimeye giriyor bu. Solunum yolunu tahrip edebiliyor kükürt dioksit. Çevre üzerindeki zararlı etkisi nedir? E, nem çekme özelliğine sahip olduğundan dolayı arkadaşlar havadaki su buharı ile tepkimeye giriyor. Sülfürik asidi oluşturuyor. Oluşan sülfürik asit ise asit yağmurları şeklinde yeryüzüne iniyor. Yani asit yağmurları da biliyorsunuz kötü. Gelelim karbon monokside. Karbondioksit diyecektim ben. Karbon monoksit de şöyle gösteriliyor. Karbon monoksitin insan üzerindeki zararlı etkileri e, soluduktan sonra bunu arkadaşlar akciğer aracılığıyla kana geçiyor. Kırmızı kan hücrelerinin içerisinde bulunan e, dokulara oksijen taşıyan hemoglobine bağlanarak karbon e, pardon karboksihemoglobin oluşturuluyor. E, böylece vücuttaki oksijen azalırken oksijene yer değiştiren karbon monoksit miktarı artıyor. Çevre üzerindeki zararlı etkileri ise arkadaşlar ev ve iş yerlerinde bacalarından şöyle bacalarından taşıların e, egzozlar var ya, taşan egzozlar. Onların metan gazlarının oksijenle yanmasından ve bitki çöz, e, bitki çürümelerinden havaya yanması, havayı sal, ne diyorum ya, havayı salınması ile çevreyi kirletiyor. Yani kısaca karbon monoksit çevreyi kirletiyor diyebiliriz. Son olarak klor gazına gelelim.
Zehirli bir gaz olduğundan dolayı arkadaşlar insan sağlığına zararlı kimyasal bir maddedir. Az miktarda solunduğunda bile baş ağrısına, nefes darlığında, bulantı ve kusmaya neden olabilir. Çevre üzerindeki zararlı etkisi de endüstri birçok ürünün arkadaşlar üretiminde e, çamaşır suyu, tuz ruhu olarak temizlik maddelerinde kullanılıyor. E, bundan sonra çevreye bırakılması durumunda toprağa suyu geçerek ki, e, kirliliğe neden oluyor arkadaşlar. Miktarına göre de etkisi değişiyor diyorum ve bununla geçiyorum. Şimdi demiş ki kimya laboratuvarında kullanılan bazı malzemeler. Hemen bunlara da bakalım. İlk olarak Berglas'la başlayalım arkadaşlar. Şimdi önce bunu bir size tanıtayım. Baya, Bay Berglas. <laughs> ee, arkadaşlar. Silindirik biçimde ağız kısmında sıvının kolayca aktarılması için bir oluk bulunuyor. Ee, ağız kısmında sıvının kolayca aktarılması için bir oluk bulunan cam malzemedir arkadaşlar. Şimdi Berglas çözeltinin hazırlama, hazırlamasında, maddenin karıştırılmasında, aktarılmasında, ısıtmasında, süzme ve buharlaşmasında gibi işlemlerde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi Berglas Bey. Gelelim Erlenmeyer'e. Erlenmeyer Hanım da e, nasıl tanıtayım size şöyle. Dibi düz, koni biçimde cam malzeme. Bay, Bayan Erlenmeyer. <laughs> Şaka bir yana ama gerçekten e, şöyle söyleyeyim. Özellikle analitik kimya laboratuvarında titrasyon işlemlerinde, çözeltinin hazırlanmasında, e, saklanmasında, buharlaştırmasında, kristallendirme, süzme gibi işlemlerde kullanılıyor bu da. Dereceli de... <laughs> Bugün bana bir şey olmuş gerçekten. Dereceli silindir yani mezür. Mezür de deniliyor arkadaşlar buna. Diğerlerinin ikinci bir adı yok. Bunu verdim. Sorularda yine zorlanmayın diye. Şimdi bu da e, arkadaşlar üzerinde milimetre cinsinden bölmeler bulunuyor. Cam malzeme bu yine. Sıvıların yaklaşık hacimlerinin ölçümlerinde ve aktarılmasında kullanılıyor. Sıvıların hacimlerinin ölçülmesinde aktarılmasında kullanılan malzemedir dereceli silindir. Gelelim pipete. Bu da arkadaşlar e, e, pipet üzerinde milimetre cinsinden yine bölmeler bulunuyor. Cam malzeme bu da aynı şekilde. Laboratuvarda e, en çok kullanılıyor. Bu kullanılanlardan bir tanesidir. Sıvılar, sıvıların en çok hassas, şöyle hatta ucuna gösterdim böyle damla damla bile. Hassas hacimlerin ölçümlerinde ve aktarılmasında kullanıyor diyebiliriz. Çok hassas pipet hanım. Cam balon. E, cam balonda e, nasıl söyleyeyim size şöyle e, çeşitli deney düzeneklerinin hazırlanmasında kullanılıyor. E, arkadaşlar.
Altı yuvarlak veya düz olan cam malzemedir. Altı yuvarlaktır veya birazcık düzdür. Bu da bazı kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesinde, çözeltinin hazırlanmasında, ısıtılmasında, kaynatılmasında kullanılan çeşitli deney düzeneklerinin hazırlanmasında kullanılıyor Can Bey. Gelelim balon jojeye. Balon joje e, şimdi hassas bir şekilde ölçmesinde kullanılıyor arkadaşlar. E, derişimi ayarlı çözeltinin hazırlanmasını, saklanmasını, sıvı hacimlerinin hassas bir şekilde ölçülmesini sağlıyor bu da. Balon joje. Gelelim bürete. E, bürette titrasyon işlemlerinde e, ve belirli hacimlerin sıvı aktarımı alınmasında kullanılıyor. Alınmasında kullanılıyor arkadaşlar büret. Son olarak bir tane kaldı. O buraya sığmadı maalesef. Ayırma hunisi. Ayırma hunisi de sıvı sıvı heterojen karışımları birbirinden ayırmaya yarıyor. Örneğin şurada bir sıvı var. Zeytinyağı ve su. Bunu birbirinden ayırmaya çalışıyor. Ayırmaya yarıyor. Diyorum ve hemen sorulara geçiyorum. Üç tane soru arkadaşlar çözeceğiz birlikte. Aşağıdaki hangisi laboratuvarda uyulması gereken kurallardan biri değildir demiş. Kimyasal maddeler koklanmamalıdır. Evet. Gözde koruma gözlüğü takılmalıdır. Evet, bir tane gözlük çizmiştim yamuk yumuk. <laughs> Hani o. Ellerde açık yara varsa bandajla kapatılmalıdır. Bunu söylemedim ama evet. Sıvı atıklar lavaboya dökülmelidir. Hayır, dökülmemelidir. Önlük giyilmelidir. Evet, cevap Denizli. Soru iki. İşaret hangisine aittir? Yuvarlak bir şey üzerine ateş düşmüş. Yanıcıdır arkadaşlar. Yakıcı değildir. Aşağıdaki hangisi insan sağlığı ve çevre için önemlidir? İnsan sağlığının çevre için önemli olan cıva değildi, klor gazı değildi, kurşun değildi, karbondioksit değildi, demirdi. Hemoglobinde falan bulunuyordu, işte oydu. Diyorum arkadaşlar, demir işaretleyerek bugünkü videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.